Bu akşam okuyacağımız dersin konusu Allah yolunda gayret. Önce bir iki ayeti kerime ile gönüllerimizi ısıtalım. Sonra üstadımızdan bazı yerler okuyacağız. Estaizu billah. Tövbe suresi. Gul de ki, İn kâne âbâukum, eğer babalarınız olduysa, ve ebnâukum, ve evlatlarınız, ve ihvanukum, ve kardeşleriniz, ve ezvacukum, ve eşleriniz, ve aşiretukum, aşiretiniz, kabileniz, ve enval, mallar ki iktaraftumuha, siz onları kazandınız, kazandığınız mallar, ve ticaretun tahşevne kesadaha, kesadından korktuğunuz ticaret, ve mesakinu tarzavnaha, ve hoşunuza giden, hoşnut, razı olduğunuz evler. Cenab-ı Hak insan Allah yolundaki hizmetten hangi sebeple geri durur? Ya babası, ya evladı, ya kardeşi, ya zevcesi, ya aşireti. Yani insanı Allah yolunda hizmetten men edecek olanlar bunlardır. Başka malından dolayı, ticaretinden dolayı, başka meskeninden dolayı. Cenab-ı Hak her birini teker teker saydı. Dedi ki, de ki eğer bunlar ehabbe ileykum minallah, size Allah'tan daha sevgiliyse. Allah. Yani evladımı Allah'tan daha çok seviyorsam, ticaretimi, meskenimi Allah'tan daha çok seviyorsam. Peki seviyor muyum, sevmiyor muyum ölçüsü ne? Basit bir ölçü olsun elimizde. Evladım için, meskenim için, ticaretim için, zevcem için ve hakeza yapabildiğim fedakarlığı, gösterdiğim cömertliği Allah için gösteremiyorsam ben bunları Allah'tan daha çok seviyorum.
Eğer bütün bunlar size Allah'tan daha sevgiliyiz, bitmiyor. Ve Resulihi, Resulünden daha sevgiliyiz. Eğer siz Allah Resulü'nü evladınızdan daha çok sevmiyorsanız, eğer siz Allah'ın Resulü'nü ticaretinizden daha fazla sevmiyorsanız, daha başka ve cihadin fi sebili, Allah yolundaki cihattan. Bakın, bütün bunları saydık. Allah'tan, Resulünden ve Allah yolundaki cihattan daha çok seviyorsanız feterabbesu. Allah böyle diyor. Bekleyin, gözetleyin. Neyi? Hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın emrini yani azabını getirmesini bekleyin. Subhanallah. Acayip bir ölçü. Acayip bir ölçü. Ben şimdi kendi nefsimi ortaya koyuyorum. Diyorum ki nefsim sana yazıklar olsun. Sen değil anneni, babanı, evladını. Sen meskenini bile Allah'tan, Resulünden, Allah yolundaki cihattan daha çok seviyorsun. Nefsim diyor ki bana sevmiyorum. Diyorum ki ispat edeyim. Allah yolunda 100 lirayı zor veriyorsun da meskenin için her sene boyaymış, badanaymış, şuymuş, buymuş kaç lirayı harcıyorsun. Ama Allah yolunda 100 lira deseler hemen titremeye başlıyorsun. Allah da diyor ki bana bekle diyor. Azabımı getirmemi bekle. Bakın ayet nasıl bitiyor? Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasıklar kavmine hidayet etmez. Buradaki fasık kim? Değil mi? Ayetin sonu başıyla alakadar olmalı. Buradaki fasık kim o zaman cemaat? Saydığımız babayı, evladı, kardeşi, eşi, aşireti, malı, ticareti, meskeni Allah'tan daha çok seven, Resulünden daha çok seven, Allah yolundaki hizmetlerden daha çok sevene Kur'an ne demiş? Fasık demiş. Ve o kimse bu sevgide ısrar ettiği müddetçe Allah da ona kamil bir hidayetle hidayet etmez. Cenab-ı Hak cümlemizi Allah'ı, Resulünü ve Allah yolundaki hizmeti her şeyden daha fazla sevmeyi nasip etsin.